Son dakika gelişmelerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, vatandaşlara altın ve dolar yerine euro için yatırım yapması gerektiğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendirdi ve çok önemli tespitlerde bulundu. Memiş'ten yatırımcılara dikkat çeken euro tavsiyesi geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, Para Politikası Kurulu, P P K, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını önceki gün yedi yüz elli baz puan artırarak yüzde yirmi beşe çıkardı. T C M B'den faiz oranlarına ilişkin yapılan duyuruda, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan başkanlığında toplanan kurulun, politika faizinin yüzde yirmi beşe çıkarılmasına karar verdiği bildirildi. Duyuruda, kurulun, dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması için parasal sıkılaştırma sürecinin devamına karar verdiği belirtildi. Faiz kararı sonrası piyasalarda bu duruma anında tepki verdi, döviz ve altın fiyatları çakıldı. Merkez Bankası'nın faiz kararını T V yüzde ondan on ikiye programında Hande Aydemir'e değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten önemli açıklamalar geldi ve Euro ile ilgili dikkat çekici öngörüde bulundu. Memiş, yatırım yapacaklar dolara değil Euro'ya yapmalı çünkü Euro dolara göre biraz daha değer kaybetti. Resmi kur tarafında yirmi sekiz virgül altmış üç lira seviyesinde, serbest piyasalarda yirmi sekiz, yetmiş yedi, yirmi sekiz, altmış üç lira aralarında dengelenme çabasını sürdürüyor, açıklamasında bulundu. Piyasa uzmanı İslam Memiş, faiz artırım kararlarının ardından düşüş trendine giren altın fiyatları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Yatırımcıların güvenli limanı olarak addedilen altın fiyatları hakkında rüzgarın tersine döneceğini söyleyen İslam Memiş, emtia piyasalarının yükselişe geçeceğini söyledi. Düşük fiyattan alım yapmak için son şansınız, diye uyaran ünlü piyasa uzmanı, gram altın ile ilgili öngörüsünü tarih vererek açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yedi yüz elli baz puanlık faiz artırım kararının ardından Perşembe günü yüzde altıya yakın değer kaybeden gram altın, Cuma günü kayıplarının bir kısmını toplamayı başardı. Altın, her ne kadar gösterge kur tarafında haftayı bin altı yüz otuz üç lira seviyesinden kapatmış olsa da, kota uygulaması nedeniyle serbest piyasalarda yaklaşık elli altmış liralık bir makas aralığı varlığını sürdürmeye devam ediyor. Kapalı çarşı piyasalarında gram altın bin yedi yüz lira sınırında dolaşmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi arada ciddi bir makas var. Gösterge kur ile dolaşımda olan kur birbiriyle örtüşmüyor.
Benim tavsiyem, yılın ilerleyen aylarında ve özellikle de Ağustos ayı ile birlikte hem ons tarafında hem de dövizde yaşanacak hareketlenmelerle birlikte gram altın, Türk lirası hızlı bir yükseliş yaşayacaktır. Şu an için bu fiyattan alım yapmanın eşi benzeri zor bulunacak bir fırsat penceresi olduğunu düşünüyorum. Günlerdir uyarılarda bulunuyorum, beni dinleyen birçok arkadaş zaten alımını yaptı. Dinlemeyen, görmeyen, rastlamayanlar için de şu an burada söylüyorum. Yılın ilerleyen ayları altının dönemi olacaktır. Kafalarda en çok dönen soru bu. Net bir cevap vermek mümkün olmasa da, döviz tarafını kestirememekle birlikte ons altının yıl sonuna kadar iki bin yüz elli ve iki bin iki yüz elli dirençlerini aşmasını bekliyorum. Burada döviz tarafından bir destek verilmesi halinde gram altının çok rahat bir şekilde kendisini iki bin lira üzerine atacağını söylemek mümkün. Altındaki yükseliş dalgalı olacaktır. Uzun vadeli yatırımlarda pozisyonunu koruyanlar kazanacak olsa da, kısa süreli girçik hareketlerde ters ayakta yakalanma ihtimaliniz mevcut.